Vücudunuzdaki her organ acıyı hissedebilir. Ama bir tanesi var ki acıya tamamen kör. Tahmin edin hangisi? Evet, beyniniz. Şaşırtıcı ama doğru. Beyniniz acıyı hissetmeyen tek organ. Bir cerrah beyninizi ameliyat ederken siz hiçbir şey hissetmezsiniz. Çünkü beynin içinde ağrı reseptörleri yoktur. Acıyı yöneten merkez acıyı asla tanımaz. Yani beyniniz için bıçak da vız gelir, çekiç de. Ama küçük bir baş ağrısı, işte o aslında beyninizin değil, beyninizi saran zarların isyanıdır. Beynin en büyük ironisi acıyı yönetir ama kendisi asla acı çekmez. Peki sizce acıyı bilmeyen bir organ bizi acılarımızla nasıl yönetiyor olabilir?
Paradoks bilgi videolarımızda her gün zihninizi açacak ve dünyaya bakışınızı değiştirecek bir bilgiyle burada olacağız. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone ol ve mutlaka bildirimleri aç.